Anladım. Peki görüşürüz. Bu da olumsuz geçti. Bugün en az 50 kişiyi aradım. Hepsi olumsuz. Ne yapacağım ben? Nasıl çözeceğim bu durumu?
<laughs> Seni tebrik ediyorum. İlk işini kurdun. Girişimcilik hayatına hoş geldin. Ve müşterilerinle konuşuyorsun. Genelde aldığım bir cevap var. İlgilenmiyorum ya da hayır, peşimi bırak sapık herif. Evet, bir saattir bu espriye gülüyorum. Kendi kendime yaptım yanlışlıkla. Şimdi bu videoda bahsedeceklerim kendi deneyimlerim olacak. Müşterileri nasıl evete çevirdiğim ve en önemlisi biz bu hayır cevabından nasıl kaçınıp satışlarımızı arttırırız. Bu çok inanılmaz derecede önemli bir şey. Öncelikle söylemek istediğim bir tane söz var. Her hayır evete yaklaştıran bir adımdır. O yüzden sen girişimci olduğun için ve kendi işini kurduğun için moralini asla bozma. Çünkü her gün hayır cevabı almayacaksın. O altın müşteri gelecek sana evet diyecek ve satışı kapattın. Onun haricinde sana bu videoda bahsedeceklerim: Enerji, güven, kesinlik, sosyal kanıt, parası olmayan müşteriden kaç, güvenmeyen müşteriden kaç ve topluluk senin için satışları kapatacak. Bunların hepsini ben birebir de deneyimledim. Şimdi ilk etapta bahsetmek istediğim bir şey var. Enerjin abi. Senin yansıttığın enerji. Neden bu kadar önemli? Şimdi diyelim ki benle konuşuyorsun ve bana karşı ruh halin şöyle. Selçuk Bey merhaba, bizim bir ürünümüz var. Bu ürünümüzü biz satıyoruz. Sıkıldım, bitti bitti, kaçtım, almam ki. Güvenmiyorum sana, almıyorum. Bu nasıl bir enerji ya? Sen bana böyle bir şey satıyorsan ben bir kere umurumda olmaz hani seninle konuşmak. Çünkü güveni vermiyorsun bana. O özgüven yok sende. O yüzden karşındaki müşteriye karşı istediğin kadar ruh halinde ol. İstersen sevgilinden ayrılmış ol. İstersen bir paranı kaybetmiş ol. İstersen depresyonda ol. Benimle konuşurken ben müşteri olduğum için o maskeyi takıp o özgüveni yansıtacaksın. En başarılı insan gibi gözükeceksin. Sanki satışı aramaya başlamadan önce kapatmış gibi hissedeceksin. Yani o özgüvenle ilerlemen lazım. Ve zaten bu ilk 5 dakikada kendini belli ediyor. Ve burada bunun haricinde bir adım daha var. Güven. İlk işini kurduğun zaman senin burada direkt ana amacın paradan çok güven oluşturmak olmalı. Bu güveni nasıl oluşturursun ve ne kadar sürede oluşturursun? Ortalama 3 ila 6 aylık bir süre içerisinde sağlam, güvenli bir ortam oluşturursun. Güvenli ortam nedir? Sen bahçeye çimenleri ekmeye başladın veya işte tahılları ekmeye başladın. Hemen büyümüyor değil mi bu tahıllar? Bu tahılların büyümesi için senin sulaman, bakım yapman lazım. Senin güven bahçen de böyle aslında. Burada yapacağın ilk iş nedir? İnsanlara satış yaparken güveni yansıtabilmek. Burada önceki müşterilerin sosyal kanıtlarını gösterebilirsin. Onun haricinde insanlara senin ürününün ne kadar faydalı olduğunu veya nasıl bir sorunu çözdüğünü kesinlikle aktarabiliyorsan o güven bahçesini kuruyorsun. Güven bahçesine ekeceğimiz en büyük kanıtlardan birisi sosyal kanıt.
Bu bizim için bir tür hayat kaynağı olacak. Çünkü eğer biz sosyal kanıt toplamışsak biz her zaman satış kapatabiliriz. Şu an benim videoyu durdur ve Instagram'ıma gir. Reach Selçuk yaz ve benim öne çıkanlarımdaki satışları gör. Neredeyse 100'den fazla müşterinin aldığı satışlar var. Ben bunu neden profilinde öne çıkanlarda tutuyorum? Bir kişi profiline girdiği zaman tık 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 tıklıyor böyle ve benim müşterilerimin satışlarını görüyor. Ya bu adamda iş var diyor. Bu adamdan ben bir şey alacağım diyor. O yüzden senin yapman gereken şey kesinlikle ve kesinlikle güven bahçesini büyütmek. Peki abi benim satışım yok, ben ürünü çıkarttım, ne yapacağım ya falan diyorsun değil mi? Burada ben senin için çözüme koşuyorum. Topluluk oluşturacaksın. Her ne satarsan sat. Spor programı olur, dijital bir ürün olur, fiziksel bir ürün olur. Kesinlikle topluluk burada önemli. Ve topluluğa insanları topladıktan sonrasında ücretsiz değerler sunacaksın ve insanların güvenini kazanacaksın. Ardından yapman gereken şey ne biliyor musun? Güvenini kazandığın insanlara ürünü satmak. Zaten o insanlar sana güveniyor artık ve senin ilk o ürününü alıyor ve ondan sonrasında o güvenini kazanan insanlara sattığın üründen sosyal kanıtlar toplayacaksın. Satış resimleri, satış videoları ve bunun gibi şeyler. Bu zaten senin güven bahçeni büyütünce her potansiyel müşteri senden o ürünü almaya başlayacak. Bundan sonraki kritik bir adım ve herkesin kaçırdığı bir adım. Diyelim ki ben Selçuk olarak bir ürün sattım ve şu anda yapmam gereken şey ne benim? Sen benim müşterimsin. Ben sana boşuna gelmiyorum. Ahmet Bey, şu videoyu benim için çekebilir misiniz? Merhaba Selçuk Bey, ben sizin ürününüzü aldım ve ürününüzden şöyle şöyle dönüşümler aldım gibisinden bir şey. Bu sosyal kanıt olarak gerçek bir insan, yazı değil, haricinde benim ürünümü almış, haricinde memnun, haricinde güvenli olduğunu söylüyor. Bakın X bir kişi eğer bunu söylerse ve ben bunu Instagram'da görürsem, aa bu adam nasıl bir ürün satıyor deyip profiline girerim. Özellikle benim araştırdığım bir konuysa. O yüzden dediğim gibi sosyal kanıt konusunda kesinlikle peşinden koşun. İlk 3 ay sosyal kanıtın peşinden koşun. 30-40 tane müşteri mi edindiniz? Hepsinden 5-10 saniyelik video isteyin. İsterseniz scriptini kendiniz yazın. Ama burada size çok kötü bir taktik vereceğim. Bunu sadece şu durumda kullanın. Eğer ürününüz kesinlikle tüm her şekilde insanlara faydalıysa, sadece sizin için geçerli değilse ve satışınız yoksa, insanlara güven yansıtmak istiyorsanız, bakın tavsiye etmiyorum. Sadece ürününüz güvenliyse ve insanlara %100 faydalı bir ürünse bunu yapın. Arkadaşlarınızdan birkaç tane video isteyin. 10-15 tane arkadaşın vardır senin için video çekecek. Onlardan sosyal kanıt videosu iste. Senin adına sanki senin müşterinmiş gibi konuşsunlar. Ve bunları paylaş. Ve bundan sonrasında güven bahçeni sen hızlıca oluşturmuş oluyorsun. Ama bak bunu sadece ve sadece ürünün %100 insanlığa, doğaya faydalıysa. Diğer türlü saçma salak bir ürünse yapma. Bunu tavsiye etmiyorum. Bu biraz bir black hat bir pazarlama taktiği ama dediğim gibi yapabilirsin bunu. Eğer %100 iyi bir ürünse. Bunun haricinde müşterine sunacağın diğer şeylerden birisi kesinlik. Bu da dediğim gibi %50-50 bir şey. İki ucu şeyle değnek diyebilirim burada. Neden? Çünkü ben diyelim ki Etsy'de ürün satıyorum. Daha doğrusu ürün tedarikçisiyim. Adam bana soruyor. Selçuk ya ben kaç ay içerisinde veya işte direkt %100 satış alacak mıyım? Ben müşteri dönüşüme baktığı zaman bunu aslında söyleyebilirim. Evet %100 satış alabileceksin diyebilirim. Ama şimdi o adam benden ürünü aldığı listeledi diyelim. Reklamını çıktı, satış alamadı. Hani sen bana kesinlik sunmuştun Selçuk. O yüzden dediğim gibi müşteriyi kesinlik sunarsan satışı kapatırsın ama kesinliğin vaadini dolduramazsan müşteriyi kaybettin, güvenini de kaybettin. Adın lekelenir. O yüzden bunu da bir düşün. Bunun haricinde direkt diğer söyleyebileceğim şey burada biraz daha müşteriden çok senin gözünden konuşmak istiyorum. Parası olmayan veya güvenmeden işi yapan insan. Birincisi şunu söyleyeyim. Bir işi yaparken %100 güvenmeyen, inanmayan bir insandan kaçın. Çünkü o işten hayır gelmiyor. Hani adam parayı dert ediyor, bir şeyi dert ediyor, servisini alıyor, ikinci ay ödemesini yapmaktan çekiniyor. Hani seni de yoruyor boş yere. Ayrıyetten güvenmediği için o işten de hayır gelmiyor. Bir tane daha söyleyeceğim bir şey. Parası olmayan müşteriden kaç. Neden? Çünkü sen bir ürün çıkarttın diyelim. İki tane ürün vereceğim burada. Birisi inanılmaz derecede pahalı 50.000 TL'lik bir ürün. Birisi uygun fiyatlı 3000 TL'lik veya 2000 TL'lik bir ürün. Şimdi 50.000 TL'lik ürünün alıcısıyla 3000 TL'lik ürünün alıcısı arasında büyük bir fark var. Psikolojik bir fark var. 3000 TL'yi ödeyen insan eğer parası yoksa diye söylüyorum, herkesin genel için konuşmuyorum. 3000 TL'lik ürüne parayı ödeyen insan genelde parayı çok dert eder. O yüzden hemen hemen %100 sonuç almak, dönüşüm almak ister. Senin enerjini sömürür. Küçük bir hata olduğu zaman peşinden koşar. Ama o 50.000 TL'lik ürünü alan insan genelde parası olduğu için daha az dertlidir ve ticarete yatırım yapmaya niyetli olduğu için uzun vadeli düşünebiliyordur. O yüzden senin o kadar enerjini sömürmez. Yani parası olmayan veya aşırı derecede ucuz ürünün kitlesi genelde dertli bir kitle oluyor. O yüzden satış yaparken bunu kesinlikle düşün. Bunun haricinde diğer söyleyeceğim şey topluluk. Ya topluluk bizim için neden bu kadar önemli? Sesim kaydı ya. Neyse. <clears throat> Topluluk bizim için neden bu kadar önemli? Topluluk abi. Diyelim ben bir güven ortamı, güven bahçesi oluşturacağım ya. Topluluğumu kurdum. Neredeyse 300 tane kişi var. Şimdi ve 300 tane kişiden 100 tanesi senin sürekli iletişim içerisinde o toplulukta. 301.si geldi oraya ve diyor ki Selçuk Bey'in böyle böyle bir ürünü varmış. Ben bir şey yazmıyorum bu arada. Sadece toplumdaki insanlar. Evet Selçuk güvenilir birisi. Evet Selçuk'un ürünü gayet kaliteli. Evet Selçuk'un ürününü alabilirsin. Kendi geliştirmek istiyorsan veya işte ticaret ürünü öğrenmek istiyorsan Selçuk'un o Etsy paketini alabilirsin. Ben konuşmadım. Benim haberim yok. Ben sadece bana diyorlar ki DM kutusunda. Adam geliyor. Ya şöyle şöyle insanlarla konuştum sizin müşterilerinizden veya sizin grubunuzdan. Gayet önerdiler beni ve o adamlar sayesinde ben daha pazarlama konuşmamı yapmadan satışı kapatmış oluyorum. O yüzden güven bahçen inanılmaz derecede önemli. Bunun haricinde diyebileceğim şeylerden birisine kulaktan kulağa yayılan bir şey daha var bu.
Burada diyelim ki Mehmet kişisine ben ürün sattım. Mehmet kişisine şunu demeni istiyorum. Mehmet, benim ürünümü etrafındaki arkadaşlarına önerebilir misin? Mehmet eğer benim adıma beni örnek göstererek arkadaşlarına söylerse arkadaşları %80 oranında benim ürünümü alacak. O yüzden kulaktan kulağa taktiği de kullanman lazım. Bunun haricinde bir topluluk oluşturdum ben GoCollab üzerinden ve burada genelde bu tür bilgileri paylaşıyorum ve kişisel gelişim bilgilerini paylaşıyorum. Katılabilirsin. Telegram grubum var. Katılabilirsin. Haricinde bir tür dijital varlık akademisi gibi bir şey daha çıkartacağız yakın zaman içerisinde. Oranın içerisinde premium bir topluluk oluşturacağız. Tek ben değilim, iki tane daha girişimci var. Onun da haberini yaparım zaten. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Enerjiden bahsettiğim ya videonun başında. Ryan Serhant Big Money Enerji adlı bir kitap var. Bu kitap kesinlikle ve kesinlikle işine yarayacak. Çünkü bu adamın 2 milyon Instagram takipçisi var ve bu adam real estate konusunda, emlakçılık konusunda, Türkçesini unutmuştum, İnanılmaz derecede güzel satışlara sahip ve bu adam sıfır noktasından gelen birisi. Yani onun tür biyografisi gibi bir şey. Burada enerjiden, mottodan, nasıl giyinmen gerektiği her şeyden bahsediyor. İşe yarayabilir bir kitap bu. Özellikle bilinçaltını yönlendirmek istiyorsan burada. Bilinçaltından bahsetmem gerekirse tekrardan. Olumsuz şeylerle beslersen kendini olumsuz sonuçlar elde edersin dünyada. Çünkü fakirlik psikolojisini beynine aktarıyorsun. Tam tersine olumlu ve yapabileceğini kendine kanıtlarsan, her zaman şunu söylüyorum. O işi oluşturacak fikir bir şekilde beynine giriş yapıyor ve sen o şeyi oluşturuyorsun. Örnek veriyorum. Bu kalemi, bu tasarımını oluşturan bir kişi nasıl oluşturdu? Beynine gelen bir, hiçbir şekilde yoktu bu kalem tasarımı. Bu kişi sadece bunu düşündü. Böyle bir tasarım yapabilirim dedi ve bunu fiziksel dünyaya kazandırdı. O yüzden beynini ve bilinçaltını olumlu besle. Hayatın dediğim gibi daha iyi olacak. Görüşürüz.